Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün YouTube içerisinde kendi adıma bir devir oluşturuyorum. Olay şu. elli kişilik bir ekip oluşturacağım. Aylık kişi başı yirmi T L ücret vereceğim. Ve o elli kişiden istediğim şey videolarıma like ve yorum atmak. Bir ay boyunca günde maksimum iki video atarım. Short ya da normal video fark etmiyor. Bu elli kişiden istediğim şey like ve yorum olacak. Ekibe katılım maksimum elli kişi olacak şu anlık. İlerleyen zamanlarda değişebilir. Ekibe katılmak için Discord adresimi şuraya koyuyorum. Discord'a gelmeniz lazım ekibe katılmanız için. Orada YouTube ekibi katılım kısmı var. Oradan kuralları okuyup nasıl katılabileceğinizi de bakabilirsiniz. Bu elli kişiden istediğim şey like ve yorum olacak. Aylık ücreti de yirmi T L olacak. Neden bunu yapıyorum? YouTube'a reklam verip veyahut da yüksek kanal olan YouTuber'lara reklam vermek yerine takipçilerime like ve abone attırıp kendimi ön plana çıkartma amacım. Amacım bu. Yani şirketlere para harcamaktansa, e, YouTuber'lara, yüksek kanallı YouTuber'larla işbirliği yapmaktansa gene yapabilirim. Gene eğer öyle bir fırsat gelirse elime gene yaparım. Ama şimdilik takipçilerimi kazandırmayı düşünüyorum. Hem de kendim YouTube kanalımı daha çok öne çıkarmayı planlıyorum. İnşallah işe yarayacak. Zaten YouTube içeriklerime e, baktıysanız da biliyorsunuzdur. Valorant, P U B G, Brawl Stars ama bu aralar genellikle Valorant videoları çekiyorum. Short videoları atıyorum. Kendi kanalımı öne çıkarmam için bunu yapmam lazım. Belki zarar edeceğim. Belki öyle bir durumum yok ama bunu yapmak zorundayım. Çünkü kendimi öne çıkarmak zorundayım. Moderatörlerim elinden geldiğince sizlere yardımcı olacaktır. Ben de Discord'da aktif olduğu sürece size bilgiler vereceğim. YouTube videolarımda ekibe gelecekler için söylüyorum. Bir sonraki gün attığınız like ve yorum geçersiz sayılacak benim için. Bir önemi olmayacak. Çünkü bir sonraki gün atılan like ve yorumun beni öne çıkarması için bir amacı yok. Yani bir sonraki gün zaten beni seven, destekleyen kişiler like atar. Amaç hemen, yani en fazla dört saat geçecek şekilde like ve yorum atmasını isteyeceğim. Yani şartlar bu. Moderatörler bu kişileri zaten takipte tutacak ve kontrol edecek. Bu sisteme bir Nisan'da başlayacağız. Discord'dan katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İsterseniz bu videoya like atın, abone olun. Sıkıntı yok, fark etmez o. Bay bay.